Merhabalar, bir A sınıfının yavruları. Canlarım, hani bir gülün bakalım. Şöyle gülen yüzlerinizi bir görmek istiyorum. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çocuklar, şimdi matematik dersinde neyi işleyeceğiz? Bütün ve yarım kavramlarını. Yine her zaman söylüyorum. Ne yapmıştık bunları biz? Bütün ve yarım kavramlarını, bu konuları da sizinle birlikte işlemiştik. Bugün ne yapacağız? Bunları beraber tekrar edeceğiz, hatırlayacağız. Tamam mı kuzularım? Dinliyor musunuz beni? Evet, oturduk mu karşıma? Kalemimizi, kağıdımızı elimize aldık mı? Hani matematik derslerinde genelde kalemle kağıdımız yanımızda olacak ki sorular sorduğumda onları hemen orada yapacaksınız? Yapıp bana cevap vereceksiniz. Böyle kaldıracaksınız. Ben onların hepsini görüyorum. Şu anda hepinizi görüyorum. Çok tatlısınız. Ama biraz böyle evlerinize sıkılmış gibisiniz. Geçecek. Geçecek yavrucuğum. İnşallah bunlar da geçecek ve okulumuza döneceğiz. Yine hep beraber mutlu bir şekilde derslerimize devam edeceğiz. Başarılı bir şekilde. Benim kuzularım akıl küpü, hepsi de çok başarılılar. Evet, şimdi dersimize başlıyoruz. Bütün ve yarım kavramları. Bütün deyince aklımıza ne geliyordu? Hiç böyle bütün bölünmemiş değil mi yavrucuğum? Yarım deyince de hani yarım, hani anneniz bir ekmek getirir sofraya. Hiç bölünmemiş anne ne diyorduk? Bütün diyorduk. Ama ortadan kesince ne oluyordu? Yarım. Bunları şimdi biz dersimiz olarak tekrar edeceğiz. Dinleyelim lütfen. Evet çocuklar. Şimdi önce hiç bölünmemiş bir bütün anlatıyoruz. Evet, eksiksiz, tam, bütünlüğü hiç bozulmamış olan, hiç bozulmamış olan, demin de söylediğim gibi, mesela tüm bir tane elma nedir çocuklar? Hiç bozulmamıştır. Mesela şu bir tane armut, değil mi yavrucuğum? Hiç ne yapmamış? Bozulmamış. Evet, burada bir tane kabak var çocuklar. Minnak bir kabak var. Bunları sizin için getirdim. Bu mesela kabak, bütün bir minnak bir kabak değil mi? Hiç bölünmemiş. Bunlara ne diyoruz biz? Bütün diyoruz. Evet.
Bak burada ne var yavrucuğum? Portakal var. Bir tane bütün portakal. Ne yapmamış? Hiç bölünmemiş. Evet, bakıyoruz. Ay elma, elma. Bakın tazecik dalından sanki de yeni kopmuş. Devam ediyoruz. Evet, bu neydi yavrucuğum? Tanıyor muyuz bu meyveyi? Neydi? Nar. Harikasınız. Evet, bu neydi? Limon. Limon. Evet. Uyarı. Bir nesnenin bütün olabilmesi için bütünlüğünün bozulmamış olması gerekiyor. Yani bir tane mesela ne alıyoruz? Elma alıyoruz. Hiç bölünmemiş, böyle bütün, hiçbir tarafında parça falan bölük ayrılmamış. Buna biz ne diyoruz? Bütün diyoruz. Evet çocuklar. Bu nedir? Bütün bir çilek. Evet. Bütün, hiç parçalanmamış bütün bir çilek. Evet. Bu ne? Bir elma. Nasıl? Bu da nedir? Bütün değil mi yavrucuğum? Bu elma da nedir? Hiç bölünmemiş bütündür. Evet, bakıyoruz şeftali. Ne yapmamış bu da? Hiç bölünmemiş. Bütün. Bak, üçü de gördüğünüz gibi hiç bölünmemiş bütün. Evet, devam ediyoruz. Şimdi yarım. Yarım neydi? Bir bütünün yarısı. Hani çocuklar demin size göstermiştim ya, bütün bir kabak. Bütün bir kabak değil mi yavrucuğum? Bu kabağı ne yaparsam, şöyle ayırırsam ne olmuş olur? Bakın ne yaptım? Yarıya böldüm. Yarım, yarım. Evet, şu anda bütünleştirdim. Bu armuta bakıyorum. Böyle ne demiştik? Bütün bir armut. Ortadan tam eşit bir şekilde ayırdığım zaman ne yapmış oluyorum? İki yarım parçaya bölmüş oluyorum. Bu demektir ki bir bütünün içinde iki tane yarım vardır. İki tane yarım ne yapar? Bir tane bütün yapar. Evet, devam ediyorum. Yarım kavramla devam ediyorum çocuklar. Evet.
Bir bütünün iki eş demin yapmıştık. Bir bütünün iki eş parçaya bölünmesi ile elde edilen her bir parçasına yarım denir. Demin biz ne yaptık? Parçaları gösterdik. Evet, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet. Evet. Bak, çilek ne yaptı çocuklar? Bir çileği ne yaptık? Yarıya böldük. Ne oldu bu? Çilek ortasından ikiye bölünce yarım. Güzel. Evet. Kivinin neyi çocuklar? Ortadan ikiye bölünmüş. Tam yarım. Gördünüz mü? Yarım. Evet. Devam ediyorum. Portakalın tam yarısı. Bu da nedir? Bu da nedir yavrucuğum? Seslerinizi duymak istiyorum. Yarım. Gördüğünüz gibi yarım, yarım, yarım. Evet. Evet çocuklar. Şimdi bu bütün ve yarımı şekiller üzerinde gördükten sonra bunlara devam ediyoruz. Demin de söyledik. Bir bütün iki yarım eder. Bak, bir bütünün içinde iki tane yarım vardır. Evet. İki yarım ne yapıyordu? Bir tane bütün yapıyordu. Demin göstermiştim değil mi yavrucuğum? Bak mesela bu kabak iki tane yarım. Bak birleştirdiğimiz zaman iki tane yarım, bir tane bütün yapar. Evet. Evet çocuklar. Unutmayalım. Bir bütün, iki yarım, iki yarım da bir bütün eder. Burada sizlerle yaptığımızda çocuklar hatırlıyor musunuz? Kağıtları ortadan ikiye bölmüştük. Her bir parçası birer yarım olmuştu. Birleştirmiştik. Bir bütünü ne yapmıştık? Meydana getirmiştik. Bunları siz evinizde de annelerinizle meyveyi bütün yarım olarak da uygulama olarak da yapabilirsiniz. Ama kesinlikle siz bıçağı elinize almayın. Büyükleriniz size tam eşit olarak keserek gösterebilir. Tamam mı yavrucuğum? Ama sakın siz elinize bıçak almayın. Ellerinizi kesebilirsiniz. Daha çünkü sizler küçüksünüz. Evet, örneklere geçiyoruz çocuklar. Evet. Soruyorum. Soruyorum oğluşum, söyler misin? Bir bütün kaç yarım eder? Tabii ki biliyor oğlum. Bak, aferin oğluma. Bir bütün iki yarım eder. Harikasın. Evet, bak burada portakal ne yaptık? Eşittir. İki tane yarım.
Evet, iki tane yarımın toplamından ne olur? Bir tane bütün olur. Evet, bir bütün eşittir iki yarım eder. Aferin yavrularıma. Evet, bakıyoruz. Evet, bir bütün ayva. Bir bütün ayva. Evet, bak ayvayı ne yaptık? Yarıya bölmüştük, birleştirdik değil mi yavrucuğum? Bak ne yaptık? İki tane yarım. Bir bütün, iki tane yarım. Evet, burada görüyoruz limon, elma ve ekmek. Şimdi bunları ikiye bölelim. Evet, bu bir bütün. Bütünü ne yaptık? Limonu ortadan ikiye böldük. Yarım limon, yarım limon. Evet, buraya bakıyoruz. İki tane yarım oldu. Bir bütün, iki tane yarım oldu. Evet, elmaya bakıyoruz. Bir bütün elma, iki tane yarım elma oldu gördüğünüz gibi. Evet, ekmeğe bakıyoruz. Hemen eşit bir şekilde böldük. Ne yaptık? İki tane yarım oldu. Evet, yalnız çocuklar bu bütünleri yarıma böldüğümüzde mutlaka eşit böleceğiz. Eşit bölmezsek yarım olmaz. Değil mi yavrucuğum? Mutlaka eşit bir şekilde ikiye bölünecek. Evet. Bütün. Buraya da bakıyoruz. Bütün. Evet, bir bütün, iki yarım, bir bütün, iki yarım, bir bütün, iki yarım olduğunu hepiniz de gördünüz. Tamam mı yavrucuğum? Evet. Evet, burada da ne yapmışlar? Kağıt. Evet, gördüğünüz gibi defter kağıdı ne yapmış? İkiye bölünmüş ama bir tarafı ne yapmış? Katlanmış. Bu da zarf gördüğünüz gibi. Zarfı ne yapmış? Ortasından tam kesilmiş, ikiye bölünmüş. Evet. Burada da bütün. Evet çocuklar, bu da iki yarım. Bir bütün, iki yarım olmuş. Buna bakıyoruz. Yine iki yarım. Bu da nedir? Bir bütün bölünmüş, iki tane yarım olmuş. Evet. Evet çocuklar.
Şimdi bu yaptıklarımızla alakalı hemen ne yapıyoruz? Bir soru yapıyoruz. 5 bütün elma, yani 5 tane elma. Kaç tane yarım elma eder? Bir yapın bakalım, bir düşünün. 5 tane elmamız var. 1, 2, 3, 4, 5 tane elmamız var. Bu 5 elma kaç tane yarım elma eder? Evet, hemen hemen düşünüp söylemenizi istiyorum. Evet. Bak 5 tane bütün elma. Of, çok güzel. Yeşil elma. 5 tane bütün elma. Kaç yarım elma yapar? Evet, bakalım mı? Bölelim. Evet. Evet. Bölünsün bakalım. Bak şimdi bir bütün elmadan 2 tane yarım. Bir bütün elmadan 2 tane yarım. Evet. Bir bütün elmadan 2 yarım. Buraya bakıyoruz. Bir bütün elmadan 2 yarım. Evet. Şimdi 5 bütün elma kaç yarım elma yapar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaten benim kuzularım da 10 tane dediklerini duydum. Aferin size. Evet. 5 bütün elmadan 10 tane yarım elma olur. Evet. Sayıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 5 bütün elmadan 10 tane yarım elmayı görmüş olduk. Evet çocuklar, bunları sizler de saydınız mı? Gördüğünüz gibi 5 bütün elmadan 10 yarım elma oluştu. Evet. Bunları sizler de saydınız ve gördünüz. Evet. Evet çocuklar, bir soru daha geliyor. 12 yarım armuttan kaç bütün armut oluşur? 12 tane yarım armut var. Kaç tane bütün armut oluşur? Hani bir sayın bakalım. Kendiniz kendinize biraz düşünün bakalım. Düşünün, bana cevap vereceksiniz.
12 yarım armuttan kaç bütün 12 yarım armuttan kaç tane bütün armut olur? Evet, sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 tane yarım armut var. Kaç bütün armut yapar? Hadi bir hesaplayın bakalım. 12 yarım armut. Evet, kaç tane bütün armut yaptı? Bakın bunlar birleşti. 1, bu birleşti. Hepsi ne yaptı? Yarımlar birleşti. Ne yaptı? Birer tane el armut oluşturdu. 2, 3, 4, 5, evet. Evet, 6 tane ne yaptı? Bütün armut oluştu. Demek ki 12 tane yarım armut, 6 tane ne yapar? Bütün armut yapar. Evet çocuklar. Bu sorumuz da bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi 12 yarım armuttan 6 bütün armut oluştu. Evet. Geçiyoruz. Evet. Bir soru daha geldi çocuklar. 3 bütün erikten, 3 tane bütün erikten kaç yarım erik oluşur? Evet çocuklar, 3 tane bütün erik. Kendiniz bir düşünün bakalım. Önce bir kendiniz yapmaya çalışın. 3 tane bütün erik. Bunlara bakarken canınızı istemesin. Canınız istiyor mu yoksa? Evet çocuklar, 3 tane bütün erikten kaç yarım erik oluşur? Hemen ne yapalım bunları? 2'ye eşit bir şekilde böleceğiz değil mi çocuklar? Evet, eşit bir şekilde böleceğiz. Aa, bakın kaç tane oldu, sayalım mı? 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 3 tane bütün erikten gördüğünüz gibi çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi 3 bütün erikten 6 tane yarım erik oluştu.
Evet, sizler de bir sayıyor musunuz? Bunlara bakıyor musunuz çocuklar? Aferin benim yavrularıma. Evet. Bir tane soru daha geliyor. Soru 4 kalemin yarısını Ayşe, yarısını Ahmet alırsa her birine kaç kalemi olur? Şimdi 4 tane kalemin yarısını Ayşe alıyor, yarısını da Ahmet alıyor. Ne var ki bunda, değil mi çocuklar? Çok kolay bu. Evet, 4 tane kalem. Yarısı Ayşe'nin, yarısı da Ahmet'in. Aa, bakar mısınız? Ayşe ile Ahmet paylaşmaya geldiler. Birisi oğluşa, birisi Ayşe'ye, birisi Ahmet'e, birisi Ayşe'ye. Bakar mısınız? Kaçar tane kalemler oldu yavrucuğum? 2 Ayşe'nin oldu, 2 tane de Ahmet'in oldu, değil mi yavrucuğum? Demek ki 4, 2 eş parçaya bölününce 2 birisine de 2 de öbürüsüne ne yapar? Düşer. Evet. Her birinin ikişer kalem oldu. O zaman 4'ün yarısı 2 eder diyebiliriz. Bunu da bakarak da ne yaptık çocuklar? Uygulamış olduk. Evet. 8 tane topun, 8 tane top var. Yarısını Berhan, yarısını Berkay alırsa her birinin kaç tane topu olur? Yani 8 tane topu iki kişiye ne yapacağız? Eşit bir şekilde paylaştıracağız. Paylaştıralım mı? Aa, çocuklar bakın siz de top oynamayı çoğu arkadaşlarınız çok seviyor. Evet, okulumuz açıldığında yine çocuklarımla beden eğitimi derslerinde, teneffüslerde top oynayacaklar. Evet, burada gördüğünüz gibi 8 tane top var. Bunun yarısını Berhan alacak, yarısını da Berkay alacak. Evet, bakalım. Paylaşsınlar bakalım. Evet, Berhan'la Berkay geldiler. Bir top Berhan'a, bir top Berkay'a. Bir top Berhan'a, bir top Berkay'a. Bir top Berhan'a, Berkay'a. Evet, bir top Berhan'a, bir top da Berkay'a. Bakın bakalım çocuklar, kaçar tane topu oldular? Bakın bakalım. Her birinin kaçar topu oldu? Evet, 4 tane Berhan'ın oldu. 4 tane de Berkay'ın oldu. Değil mi çocuklar? Evet, pekala diyebilir miyiz? Her birinin 4 topu oldu. O zaman 8'in yarısı kaçtır? 4'tür. Evet, aferin yavrularıma.
Evet, gördüğünüz gibi elmalar. Bir sayın bakalım kaç tane elma var dalda? Sayalım. 3, 6, 9, 10, 12, 14 tane ne var? Elma var. Ağaçtaki elmaların yarısı, yani 7 tanesi yere düşmüş. Elmaların tamamı kaçtır? Evet, bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bak bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Dalda bakalım kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Ne yapmış olduk? Yarısı 7 elma ise tamamı kaçtır? 14 elmadır. Demek ki 14'ün yarısı 7 diyebiliriz. Evet, şu alıştırmaları da hemen yapalım yavrucuğum. Aşağıda görselleri verilen nesnelerin yanına bütün yarım ifadelerinden uygun olanını yazalım. Evet, ne bu çocuklar? Ekmeğin yarısı tabii ki yarım. Bu elmanın tamamı hiç bölünmemiş, bütün. Evet, karpuzun yarısı yarım. Simit bak hiç bölünmemiş, bütün. Evet, buraya bakıyoruz. Kavunun yarısı alınmış, yarım. Gördüğünüz gibi elmanın yarısı alınmış, yarım. Portakal hiç bölünmemiş değil mi yavrucuğum? Bütün. Evet, limonun yarısı kesilmiş. Nedir bu? Yarım. Böylelikle yarım ve bütünü tanımış oluyoruz. Buraya bakalım. Yine burada da şekillere bakalım. Aşağıdaki şekillerin boyalı kısımlarının bütünün ne kadarını belirttiğini, bütün yarım ifadelerinden uygun olanlarını yazarak belirtiniz diyor. Evet, burada bir bütünün eşit parçaya bölünmüş, yarısı boyanmış. Onun için bu boyanmayan kısmına ne diyoruz? Yarım diyoruz. Yine burada bir bütünümüz var. Eşit bir şekilde ortadan bölünmüş, yarısı boyanmış, yarımdır. Bu yine bir cisim, hepsi boyanmış, bütün. Onun için buna biz ne diyoruz? Bütün diyoruz. Burada da yine yarısı boyanmış, yarım. Hepsi boyandığı için bütün. Buna da bakıyoruz. Bu şeklimizin de ortadan tam eşit bir şekilde bölünmüş, yarım diyoruz. Bu şekilde de bütün ve yarımları da tanımış oluyoruz. Evet, buraya da bakalım çocuklar. Yine yarım, gördüğünüz gibi bakın bu içinde, üçgenin içinde kaç tane üçgen var? 1, 2, 3, 4. 4 üçgenin ikisi boyanmış, ikisi boş. Onun için ne diyoruz? Yarım. Buraya bakıyoruz yine.
Cismin içine ne yapmış? Önce yarıya bölünmüş, sonra bir daha bölünmüş. İki tanesi boyanmış, iki tanesi boyasız, yarım. Bak bunun hepsi boyanmış, bütün. Evet, buraya bakıyoruz. Bu da bütün. Bak bunun yarısı boyanmış, yarım. Bu da yine bütün, dörde bölünmüş. İki tanesi boyanmış, iki tanesi boyanmamış. Bu da nedir? Yarımdır. Evet. Buraya bakıyoruz yine çocuklar. Gördüğünüz gibi dört eşit parçaya bölünmüş. İki tanesi boyanmamış, iki tanesi boyalı, yarım oluyor. Bunun tamamı boyanmış, bütün, bütün. Bunun yarısı boyandığı için yarım, yarım ve bütün. Herhalde bu şekillerle de yarım ve bütünü daha iyi kavramış oluyorsunuz. Şunlara da bir bakalım. Verilen elma gruplarındaki elmalardan kaç bütün elma oluşur? Altlarına yazın. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Burada bir bütün elma var. İki tane de yarım elma. İki yarım elma ne yapar? Bir elma yapar. Bir elma da bu ne yaptı kuzum? İki tane elma yaptı, değil mi? Dinliyor musunuz? Evet. Devam ediyoruz. Şimdi iki tane yarım elma ne yapar? Birleşince bir elma yapar. Evet, buraya bakıyoruz çocuklar. Yine elmalar bölünmüş. Burada bir elma bölünmüş. Yarım yarım bir elma eder. Bu da yarım yarım bir elma eder. Toplam ne yapar? İki elma yapar. Evet, buraya bakıyoruz yavrucuğum. Burada bir bütün elma var. İkisi birleşince bir elma yapar. Bunun ikisi de bir elma. Kaç eder? 1, 2, 3 elma eder. Buraya bakıyoruz. Bir elma, iki elma, iki yarım bir bütün eder. İki yarım bir bütün eder. 1, 2, 3, 4 elma yapar. Yarımları birleştiriyoruz. Bir elma, bir elma daha, bir elma, üç elma yapar. Buraya bakıyoruz yine. Bir elma, iki elma, üç elma, dört elma. Çünkü yarımları ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Şu iki yarım bir, iki yarım bir, iki yarım bir, iki yarım bir. 1, 2, 3, 4 elma yapar. Evet, buraya bakıyorum çocuklar. Buraya bakın bakalım. Bir tane bütün elma var. Diğer elmalar yine bölünmüş. 2 yarım bir bütün eder. 2 yarım bir bütün eder. Bir elma, iki elma, üç elma eder. Evet yavrucuğum. Böylelikle bütün ve yarım kavramlarını da tekrar etmiş oluyoruz. Hepinizi öpüyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bay bay.